Dün de bu konuyu biraz tartışma havasında konuştuk aslında. Olması gerektiği gibiydi bence. Ramazan'da zam yapılmasın şeklindeki başlığı da bugün aktaralım.
Hep tabii.
Efendim, Ramazan'da gıda sektörüne bir öneri. Bu ayda zam yapılmasın. Ticaret Bakanı Bolat fırsatçılara göz açtırmasın, açgözlüler boykot edilsin.
İşte dün onun aynısını söylemiştir. Bakın. Vazife kimin? Ticaret Bakanlığı'na bağlı İl Ticaret Müdürlüğü. Kardeşim hiç kusura bakma. Artı kimin?
Bunu her ay yapın yani. Sadece Ramazan ayı değil.
Artı kimin? Belediye başkanları da kenara çekilmeyecek.
Evet.
Zabıtanın.
Evet.
Gidecek. Bak iki görevliyi de sayıyorum kim kim diye. Ben her akşam elemanı çağırırım. Bak Ticaret İl Müdürlüğü'ne de akıl veriyorum. Zabıta. Bugün ne yaptınız? Sorgu kağıdı olacak. Şuraya gittik. Şu fiyatı tespit ettik. Şu cezayı kestik.
Evet.
Her gün gelirlerse bir ay Ramazan'da en azından vatandaş rahat eder.
Rahat eder.
Evet.
Yani sadece dün de konuştuk, tekrar edelim.
Tabii tek tek ne güzel söylüyorsun.
Sadece Ramazan ayı için yapmayın efendim bu kampanyaları. Ben çok karşıyım o kampanya fiyatı falan.
Evet, evet.
Hepsi bana göre çok da net şeyler değil yani.
Biraz spekülatif tabii.
Değil mi efendim? %25'te indirim, yüzde bilmem kaç indirim. O indirimlere ben hiç kanmıyorum. Yani asıl fiyatlara bir bakıyorsunuz. Kış bitiyor. Montu 6.000 liraya satıyorsa yaz sezonunda 1500.
1500 liraya.
Yani şok. Diyorum ki yani bu kadar da insanlar
1500'e de inanın kazanıyorlar Ayten Hanım.
tabii ki kazanıyorlar Sayın Afşin.
Yani yine zararda değiller yani.
Ben sinirimden böyle alacağım varsa da almıyorum zaten. Ben biraz tabii ki günah.
Ama günah değil mi o gence? Beğendiği montu kışın da alsa en doğru ayda daha iyi değil mi? Ne var yani? Kâr edin.
Ya bırakın insanlar giyinsinler, sıcacık gezsinler.
Evet. Evet.
Yani bir atkıya koymuşlar 3000 lira rakam, bakıyorum 750-800 lira düşüyor.
Evet.
Nereden buluyorsunuz bu rakamları yani? Gerçekten hocam bunları kimse niye denetlemiyor?
Ya mümkün değil. İşte bak söylüyorum, kurum kurum.
Vallahi billahi ben yıllardır bunun mücadelesini beynimde veriyorum.
Bakın ben iki kurumu da söylüyorum.
Evet.
Çok basit. Kes kardeşim cezanı. Sen halka bu cezayı kesiyorsan halkın kurumu da sana bu cezayı kessin.
Evet.
Olay bu.
Vallahi bilemiyorum hocam.
Evet.
Yani biz gerçekten biz yorulduk, onlar bıkmadılar. Böyle para hırsında olan bu esnafa sesleniyorum.
Aynen. Evet, evet. Evet, evet.
Hepsi için demiyorum. Gerçi artık o kategoriye hemen hemen bakıyor. Öbürü zam yapmış, öbürü diyor ki ben niye yapmayayım?
Evet, evet. Evet, evet.
Aynı malda ben de kazanayım. Bu kafayla zaten yani gerçekten buna bir dur denilmesi lazım.
Evet.
Bununla ilgili bir kanun, bir ceza, bir yaptırım, bir denetim. Yani vatandaşına, bir insan vatandaşına bunu yapar mı ya?
İşte yani zor tutuyor insan kendini, yapmaması lazım.
Ya yapar mı yani hocam? Gerçekten. Ay kazanın kazanmayın demiyoruz. Yani kar ediyorsunuz da zaten.
Haksız kazanç. Hayır. Haksız kazanç Ayten Hanım.
Haksız kazanca girer bu.
Bu haksız kazanç.
Ha, bu kadar da olmaz yani.
Yani belirli bir tabii canım haksız kazanç yani.
Yani ayıp ya. Vallahi böyle bu konu açıldı mı ben şeyimden çıkıyorum.